Evet arkadaşlar, serinin ikinci maçına başlıyoruz. Bu defa Müftü ve NoXOuT arasında bir TvT olacak. Haritamızda ESL Shattered Temple. Ama bu yayının sürprizi de nihayet şöyle Gosu yorumlar yapabilecek adam akıllı bir co-caster'ımız, hatta aslında asıl caster bile diyebiliriz kendisine. Sleep bizlerle.
İyi akşamlar herkese. İlk maça giremedim. Biraz karambol oldu bu maçta. Co-cast olarak Pintipanda'nın yanında olacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen süratle ben durumu belirteyim. Haritamız dediğimiz üzere Shattered Temple. Doğu kanadında Alman oyuncu NoXOuT olacak, Sarı Terran. Kuzeyde saat 12 yönünde Müftü olacak. Bir gene mirror matchup TvT olacak. İlk oyunda PvP'di. Havadan yakın pozisyonlar bu defa, close by air dediğimiz şu, gördüğünüz üzere tacizlere veya droplara çok açık, havadan yakın noktalar olacak. Sen ne diyorsun Sleep bu konuda? Neler olup bitebilir? Oyuncularla ilgili hani aklına gelen şeyler var mı?
NoXOuT benim takımdan arkadaşım Newbrick'ten. Hem bizim takımın hem de şu anki Alman kadrosunun en iyi oyuncusu diyebilirim. Müftü için biraz şanssız bir eşleşme olmuş. Ama tabii birimize patlayacaktı bu oyuncu.
<laughs>
Yine Müftü'nün TvT pek şey değil. Nasıl diyeyim? Alışkın olduğu değil insanların. Onun için hani karşısındaki oyuncu ne kadar iyi de olsa Müftü hepsini yenebilecek kapasitede, bir de bu ters oyunundan dolayı. Çünkü insanların hani bu iyi oyuncular genelde tecrübeleri olduğu için hani normal bir build order olsa kesinlikle Müftü'den iyi yapar.
Hı hı.
Ama Müftü'nünki onun alışkın olmadığı bir şey olacak. Direkt rakibi düzgün reaksiyon vermesine bakıyor. Veremediğinde Müftü alacaktır. Verebilirse tabii ki NoXOuT alır. Ama bence 50-50 bu maç.
O zaman yani Müftü'nün oyun tarzı tam rakibine uygun. Hani normal şartlarda NoXOuT favori olabilecekken Müftü'nün bu sürpriz build order'la ya da sıra dışı taktikleri kendi lehine, bizim lehimize galibiyeti getirebilir.
Evet, özellikle TVT'si Müftü'nün biraz pis bir oyunu var. Mech yapıyor yani hani çok çok görmediğimiz bir oyun tarzı. Onun dışında timing push'ları kendine özel. Hani birinin kopyaladığı değil, ladder'da tutturduğu timing push'ları yapıyor. Sürpriz sonuçlar çıkabilir yani iki taraf için de. Umutluyum maçtan. Ama yani bir ZVT veya PVT gelse NoXOuT için bayağı zorlanabilir diyebilirim.
Bu arada
Yani Müftü en çok ihtimalimiz olan oyuncu bence bu maçı alabilmesi için.
Bakalım o zaman NoXOuT şu anda ilk Reaper'ını çıkarmaya başladı. Zaten sanırım bu havadan yakın pozisyonlar genelde dropları ya da Reaper tacizi gibi taktikleri herhalde biraz teşvik ediyor. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun bu konuda, bu rampalardan atlayıp çok çabuk ulaşma durumu. Ya sen mesela oynarken bu tarz konumlarda aklına geliyor mu hemen bir işte Warp Prism tacizi geçiyor mu aklından, yoksa daha sadık mı oynuyorsun normal build order'ına?
Nasıl diyeyim? Bu tarz bir oyunda özellikle Terran varsa karşımda bir kere hani şu drop noktalarını kesinlikle görmem gerekiyor. Hani Terran her an bir drop'a uygun yaptığında çok tehlikeli oluyor. Şu an TvT için konuşursak olursak hani Reaper çok temiz bir scout ünitesi olur burada. Hani direkt Reaper öldürebilecek bir ünite yok burada. İçeri girip rakip hakkında bilgi alır. Yani scan harcayacağına bir Reaper'la olayı görür ki şu an görüyor gördüğümüz gibi.
Evet, 3 tane işçiyi şu anda aldı. Daha da önemlisi ama bayağı bir mining para kazanma süresini engelledi. Yine de Müftü Hellion'ı ile süratle kurtardı. İkinci Reaper bu defa girdi aynı kanattan. 4-5 tane sanıyorum işçi almayı başardı ama çok çok ağır herhalde etkilendiğini söyleyemeyiz.
Dört tane aldı. Evet, bir tane Marine, dört tane de işçi aldı büyük ihtimalle.
Bak.
Müftü'nün şu anki build order'ına bakınca bir yine time evet, şu an drop gelecek büyük ihtimalle. Hatta Marine drop önden de Hellion Blue Flame gelebilir. O tarz bir şey yapıyor ama Müftü hani pek late'e götürme meraklısı değil gibi gözüküyor maça. Yani en azından timing push'tan önce götürmeyecek. Push'un sonucuna göre XP çıkabilir tabii. Bakalım.
Şu anda Blue Flame araştırmasını bitirmek üzere. Birkaç saniye içinde bitirmiş olacak. Hellion üretiminde devam ettiriyor. Dediğin gibi Starport da şu anda bitmek üzere. Çift taraflı acaba hem drop hem ön cepheden ya da başarılı bir dropla da. Çünkü 4 tane Hellion'ı şu mineral hattına sokmayı başarırsa bir şekilde çok sağlam buradan nasıl diyeyim kan çıkar diyeceğim. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Bakalım ama.
Evet, bakalım.
Evet, reaktör switch'i de gerçekleşti zaten Barracks'la Starport arasında. Bir Medivac, bir tane de Viking. İlk aşamada çıkanlar.
Aslında tam TvT maçı biraz daha Sparta daha pro kaçabilirmiş bu maça. Şimdi düşündüm de stream için. Yani daha iyi okurdu. Sonuçta bildi. Özellikle Müftü iyi biliyor Sparta ne kadar her seferinde yenilse de. Çünkü her seferinde farklı bir şey yapıyor Müftü ona. Biraz daha iyi tanıyor bence hem Müftü'yü hem de TVT'yi.
Evet, şu anda 4 Hellion tamamlandı.
Bakalım ama
Medevac'e de aldı. Sanıyorum Viking biraz defansif kalacak. O Medevac'i doğru noktadan indirebilirse, şu anda bir taret var ama onun menzil dışında zaten indirdi. Hemen işçileri kovalamaya başladı.
ay
Bakalım ne kadar başarılı olacak. Marinler stimlendi ve çekildi oraya. 3 Hellion, 2 Hellion çok hızlı reaksiyon verdi NoXOuT.
evet, çok çok hızlı verdi. Hani tam tren de yapmıştı SCV'ler, dedim o treni yakalayabilirse Hellion'lar bayağı hani oyunu bile yenebilirdi bu dropta ama
Kesinlikle evet.
şu an expansion'ı var. İki base'den hem mule indiriyor hem SCV basıyor. Ekonomisi üstün, biraz kötü şu an bizim için.
Evet, income'da yaklaşık 300 civarı, 300-350 civarı bir avantaj sağladı. Harvester sayısında da 5 kadar, 6 kadar bir üstünlüğü var. Bakalım bu agresifliği şimdi Banshee ile devam ettirmeye çalışacak. Blue Flame Hellion, Banshee'ler. Biraz iyi mikrolarsa belki buradan, yani expansion'daki SCV'leri almayı başarabilir. Şimdi oraya doğru yönlendirdi zaten Banshee'yi.
Zaten evet. Hani main'e giremez zaten. 3 tane turret'ı da gördü.
Evet ve mineral hattında da var zaten bir tane. Bakalım expansion'ı şu anda hava savunması olarak öndeki marinler var. Ama onlara karşı rahatlıkla mikrolayabilir. Şimdi expansion'a giriyor.
Şu an yalnız çok şanslıyız. Enerji hiç yok. 10 yani ikisinde de.
Evet, scan enerjisi. Heh, şu anda bakalım Müftü gayet zaten scan'i görmeyince biraz da rahatlamıştır. Ben
Aa, yukarıdan çok iyi bir drop var. Ah, yakalarsa şu an süper olacak. Oraya SCV'ler geliyor. Çok iyi yakaladı.
şu anda bakıyorum ölü sayısına ya da olay bittikten sonra gösterelim. 9. Müftü lehine şu anda 9 tane SCV ne demek lazım? SCV öldürdü. Öyle söyleyeyim. Rakibinden fazla SCV öldürdü.
Evet. Bir de HP'lere bakarsak yani inanılmaz. Hepsi kırmızı yani. Bir atış daha yapsa bir 5 tane daha düşecekmiş orada.
O sanıyorum aklında vardır zaten, üretimde de az evvel 2 Hellion vardı. Tekrar başladığı işi bitirecektir mutlaka Müftü. Çünkü bir avantaj sağladı. Daha da önemlisi rakibi biraz nasıl söyleyeyim, diken üstünde oturmasına sebep oldu bu şeyleriyle, taciziyle. Biraz dengesiyle oynadı diyebiliriz NoXOUT'un.
Evet.
Supply'da da bu arada Müftü lehine 5 üstünlük var. Tekrar
Evet, şu an XP de koydu. Hani bence dengelendi. Hatta şu an Müftü'nün oyun tarzı bilmiyorum, bence şu an yenebilir. Yani biraz önce kötüydü durum ama aşağıdan Banshee, yukarıdan Hellion sokması oyun dengeledi.
demek ki hani oyunun başında, maçın başında demiştin ya, sıra dışı şeyler yapabiliyor. Gerçekten bu arada tekrar 4 tane soktu. Başladığı işi gerçekten bitirecek mi? Ama canı az olan SCV'leri aşağı kaydırmıştı. Gene de 4 Hellion.
Yakala o treni.
Hadi yakala.
Yakala o treni.
Marine'lerle hemen tıkadı. Bu konuda çok süratli reaksiyon veriyor NoXOuT. Yani takdire şayan. Yine de Worker Kill tabını açtığımda 20 adet SCV'ye ulaştı toplam NoXOUT'un kaybı. Bu Hellion tacizi inanılmaz biçimde başarılı oldu ve sürekli SCV'ler bir aşağı bir yukarı kaymaktan helak oldular yani. Şimdi Banshee'yi de gezdiriyor sağda solda neler yakalayabilirim diye. Taretler demek ki onu diyecektim az evvel. Müftünün pek taretlerden çekindiği yok. Hani normal şartlarda belki uzak duracağı alanlara girmeye devam ediyor bu sayede. Bunu NoXOUT'un da beklemediği kesin yalnız. Banshee son anda
Zaten çok iyi okudu. Yani yukarıda turret vardı.
kurtardı.
Yukarıya Banshee sokmadı. Banshee'yi aşağı soktu. Yukarıdan Hellion soktu ki. Yani direkt rakibi ne yapıyorsa çok iyi counterladı. O turretlar kaç tane var burada? 4 tane var. Çöpe gitti yani parası. Hiçbir işe yaramıyor şu an. Müftü şu an 21 pop önde. Bence bir drop artı Banshee daha yaparsa bir sonraki timing atağı oyunu bitirebilir gibi geliyor. Şu an birisi laglıyor sanki.
Şu anda bir bağlantı sorunu var.
Fix lags.
Bizden kaynaklı değil. Onu biliyorum ama bakalım.
Evet, şu an bakayım altta açık bir şeyim de yok. Temiz.
Müftüden kaynaklı mı acaba Checking BRB?
Umarım değildir, umarım değildir.
Umarım.
NoXOUT'tan olabilir ama bizden olmasın.
Yani kesinlikle. Bu arada yanılmıyorsam en son 14 kill'i vardı oradaki şeyin. Banshee'nin onu çok çok güzel bir mikro oldu. Hatta son canıyla Cliff'in üzerine çıkardı. Oradan da Marine'leri avlamaya devam etti. İnanılmaz başarılı kullanıyor. Evet, tekrar başlıyoruz bu arada. Ben hemen bakıyorum.
Only Skype is on. Open. <laughs> NoXOUT diyecek ki şimdi. Ne? Skype'dan biri mi söylüyor sana?
<laughs> Bu arada kahraman Banshee de hakkın rahmetine kavuştu ama kesinlikle yani madalya alacak şekilde kendisi vefat etti. Bu arada bir push geliyor mu acaba? Topladı ordular ama.
Biliyoruz o bir şey yapamaz ama şöyle diyeyim.
Yani çok çok
25, biraz önce 32 gördüm ben pop farkında. Müftü gerçekten şu an çok iyi durumda. Umarım buradan maçı vermez artık. Şu an çok üstün çünkü hani bir hata yapmazsa oyun kesinlikle onda.
şu drop'u gördüğü sürece sorun yaşamayacak. Çünkü elindeki ordu çok çok güçlü.
Bence droplasın yani. Buradaki Hellion'lar o dropları cızbız eder. Ki evet kendi gördüm.
Zaten <laughs> onu gördüğü gibi de geri çekmek zorunda kaldı. Şimdi farklı bir nokta arıyor. Ama şu noktadan itibaren bakıyorum waypoint'e. Evet. Natural'a yakın bir cliff'i gösteriyor. O üçüncü base'in, normal şartlarda üçüncü base'in alındığı. Sanıyorum Natural'dan girecek.
Bakalım ne kadar hızlı reaksiyon verebilecek.
Ben ama NoXout'un da çok oyununu izledim. TvT özellikle hani late'e gittikten sonra bir yerden sonra NoXout'un marinleri çok acımasız oluyor. Yani hani sağlı sollu makroları çok iyi oluyor. Umarım fazla late'e götürmez Müftü. Çünkü şu an gerçekten çok üstün. Hani bu üstünlüğü kaybetmeden inşallah kazanır diyorum.
Evet, drop İnşallah o da hızlı reaksiyon verdi yalnız. Hemen SCV'leri çekti Müftü.
Vikingler gelirse bunlar gider yani. Şu droplar bu havada patlatır.
Ve bayağı bir cızbız da oldu orada. Supply farkı şu anda 32-33 Müftü lehine.
Ha, benim stream'de sesim çok kısıkmış sanırım. Öyle bir mesaj geldi. XSplit'ten bilgisayar sesini açman gerekiyor sanırım.
Hemen hemen arkadaşlar.
Emin değilim.
Aa, XSplit sesi sonda mı? Ha, Skype sesini. Hemen.
Evet.
Aa, işte onu nasıl yapıyoruz? Bakıyorum.
XSplit'teki output sesi kısabilirsin. Oyunun sesini kısabilirsin. Bilmiyorum şu an tam olarak onu nasıl ayarlayabilirim.
Tamam. Şuradaki dediğin gibi bu arada Vikingler de drop'u temizledi. Ben hemen bir boş an yakalayıp hemen o ayarı yapmak istiyorum. Ya da müziği tamamen kapatabiliriz şuradan. Bakalım bu fayda sağlayacak mı? Şu anda müziği kapattım. Ufak bir seviyede müzik vardı. Bu arada Müftü de ilerlemeye devam ediyor.
Abi,
Şimdi tüm Hellion'ları Banshee ve tanklarıyla. <clears throat>
oyunun sesi yok, onu da açsın dediler. Biraz da oyunun sesini açabilirsin istersen. Hani çok az böyle savaş sesleri duyulsun. O heyecanı streamde hissetsin ki şu an timing push varmış.
Evet, ben şu anda o yüzden hiçbir options ayarına giremiyorum. Biraz beklemedeyiz.
Evet, ben de o ayarları insanların yazdığı şeylere bakıyordum da şu an yürü Müftü kopar bu maçı diyoruz.
Bir kuşatma alt... Heh. Arkadaşlar ikinci serinin ikinci maçında tam bir test edip ayarları düzenleyeceğiz. O konuda merak etmeyin. Şimdi Müftü kuşatmayı kurdu. Şu noktadan itibaren NoXout neler yapabilir? Nasıl bir taktik izleyebilir? Sen ne öngörüyorsun?
Bence
Öyle sorayım Sleep.
nasıl izleyebilir? Bence hiçbir şey izlemesin. Bu maçı alsın <laughs> artık buradan sonra. Yani şu andan sonra bu tanklar kuruldu buraya. Tankı yok NoXout'un var. Upgrade'i yok. Bakıyorum upgrade'ine ne kadar var.
Ve tankları da avlıyor şu anda. Bir tane tankı aldı. Bu arada Banshee'yi kaybetti ama o tank
Aslında Viking üstünlüğü çok var. O arkadaki Vikingleri getirse oyunu alacak burada.
şimdi
Biraz da şu götüm götüm ilerlerse o tanklarla <laughs> oyun bitecek.
SCV'leri gönderiyor ileriye. Hah, geri çekti sanıyorum. O auto repair'den dolayı gittiler.
Evet.
Aa, gidiyor işte. Müftü beklediğimden fazla makroluyor şu an. Arkadan bir ekstra alıyor ki Müftü aslında bitireceği zaman çok iyi bilen birisi. Şu an bitireceğini de bence farkında, zorlayıp girsin artık diyorum. Gold almasına gerek yok.
Şu anda Starport'un dövüyor NoXOuT'un. Bu tam bir kuşatma moduna geçti yani. Hani kuşatma tankları da hakkını veriyor adının.
Şu an 20 popülasyon üstün. İle ordusu biraz ikiye bölünmüş şekilde.
Ufak droplarla burada etkili olmaya çalışıyor NoXOuT Gold mineral bölgesinde ama evet, SCV'leri de çekti, topyekün kuşatmayı yıkmaya çalışıyor NoXOuT.
Hani arkadan biraz gemi tutuyor.
Müftü gayet güzel tutuyor Blue Flame'lerle ama üstten iki tank desteği ve marinler var. Az evvel senin bahsettiğin ölümcül marinler. Şimdi o marinler tankları da temizledi. Bakalım acaba dediğin gibi makrolamayıp devam mı etseydi askeri gücünü art.
Biraz çok böldü ordusunu ya. Yukarıda baktım da hani o Gold Base'ini oraya alabilmek için 2 tank 3 Hellion gibi bir şey gördüm.
Evet.
Bunlar biraz daha ileride dursaydı keşke ki dediğim gibi NoXOuT hala Marinliyor ve Marinler artı 3 atak var. Armor 0. Bakıyorum bizim upgrade'lere. Mech upgrade'imiz var bir tane artı 1. Zaten Marine basmıyoruz.
Evet, bakıyorum ben de marin bulmak zor müftü lehine.
<laughs> Marine'lerde bir upgrade'imiz yok.
Bu.
Şu an 15 pop üstünüz, Gold'u alacak ama onu koruması zor. Hani biraz daha geride durabilir. Hani Gold'u şu an zaten indireyim mi indirmeyeyim mi yapıyor ama bir indirip Mule'ları indirirse bile yetebilir o 2 dakikalık zaman. Ama NoXOuT indirmiş. Bizim de kesinlikle indirmemiz lazım.
Evet ve yine dropship'ler tekrar ana üsse doğru gidiyor ama taretler var.
Bir drop daha gidiyor.
Yine de ordu şu anda çok ters pozisyonda. Bakalım ne yapacak. Banshee geldi oraya bir savunmaya. Şimdi birkaç yerden gerilla savaşı diyebiliriz. Dikkat dağıtmaya yönelik. Müftü'nün supply üstünlüğü var ama bu drop biraz korkutucu bir drop.
Şu an çok iyi bir Hellion'lar gidiyor. Bunlar Gold'a girerse çok temiz olur. Bir de arkadaki şu tut artık.
Evet, buradaki Hellion'lar Gold'u tertemiz etti. Ana üstteki drop da üf üf.
Çok iyi girdi. Yani şu an NoXOUT'ta işçi sayısı 32'ye düştü. Şu SCV train'i kes.
Yalnız aynı şekilde NoXOUT'un Marinler de bu defa Müftü'nün Gold'unda. Bakıyorum karşılıklı 53'e 45 gibi devasa SCV kill'leri var.
Yalnız Marinler çok acımasız. Artı 3 atak. Yani Hellion'ı falan dövüyor şu an artık.
Maalesef ve Gold'u tekrar NoXOuT indirip işletmeye başladı. Müftü'nün Gold Marinlere yem oldu. O konuda hızlı reaksiyon vermesi gerekecek eşitliği sağlamak için. Çünkü eğer NoXOuT bu Gold'u işletmeye başlarsa zaten Marine dediğimizde mineral ünitesi. Ardı arkası gelmeyecek. Görünen o. Ben hemen barracks'lara bakıyorum. 3, 6, tek lab 8. 8'er 8'er geliyorlar marinler.
Şu an sırf Marine basıyor. Hatta Marine'ler kuyruk olmuş şekilde yani.
Barakalarda sırf Marine basıyor, arkadan tank da basıyor. Bilmiyorum, şu an yavaş yavaş oyun makroya gittikçe NoXOuT biraz üstünlüğü kuruyor. Müftü şu an sağlam bir SCV'lerini çekti gidiyor. Umarım iyi işler yapar.
Bakalım Marine'lerin üzerine burada kesmesi lazım. Siege moduna aldı tankları ama tabii Marine'ler daha hızlı, özellikle Stimpack'li hemen menzilinden çıktı tankların. Yine bir kuşatma oyununa mı çevirecek acaba ama bu sırada altta da bir dördüncü expand'ini de almaya başladı NoXOuT. Makro üstünlüğünü tamamen arttırmak istiyor, perçinlemek istiyor diyelim.
Şu an hani drop yemeden biraz ilerlerse, şu Gold'u bu kadar çok çalıştırmazsa umarım iyi olur. Çünkü aşağıdaki daha dördüncü base'in kurulup da çalışmasına çok var. Şu an kötü bir drop geliyor. İçeride bakıyorum 3 alien vardı. Onları çekiyor. Turret kalmamış. Sıkıntı yaratabilir. Hatta iki taraftan drop geliyor şu an. Bir tanesi Golden oraya gidiyor.
Evet.
Golden orada bir şeyimiz yok ama
İlk drop geldi burada Marine'lerden. 7 Marine'in olduğu. Tekrar ikinci, evet.
şu an NoXOuT 35 pop üstün. Kötü oldu bu bizim için.
Eğer zaten tek yapması gereken NoXOUT'un Gold'u işletmemek şu anda. İki base üstünlüğü var. Ekonomik üstünlüğü var ve dropları da etkili oluyor. Buradaki SCV'leri de çekip ekonomiyi durdurdu maalesef Müftü'nün. Müftü'nün de tabi mecburen harekete geçiyor. Bir şeyler yapmak zorunda çünkü. Şimdi bakalım Gold Base'i dövecek tanklarıyla ama tank sayısını da ufaktan arttırmaya başladı NoXOuT. Şu noktadan itibaren zaten dönmesi çok zor. Mucizeler gerekiyor. O çılgın marinler hemen öne atıldılar gene. Evet.
Ah, GGVP.
Evet.